Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar günaydın, hayırlı işler diliyorum. Ekim ayının ilk haftasındayız ve ilk işlem gününde emtia fiyatlarındaki yükselişlerin bugün de devam ettiğini gözlemliyoruz. Yükselişler devam eder mi? Yatırımcısı nasıl bir karar vermeli? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. İlk önce rakamsal değerlere bakalım. 18.55 lira seviyesinde görülen dolar kuru şu an serbest piyasalarda 18.55-18.61 lira aralığında. Avro TL kuru 18.32 lira seviyesinde olduğu görülüyor. 18.25-18.35 lira aralığında işlemler gerçekleşiyor. Euro dolar paritesi 0.9863 seviyesinde biraz daha toparlanma isteğiyle güne başladı. Brent petrolün varil fiyatı 89.27 dolar seviyesinde biraz daha alıcılı seyrini korumaya devam ediyor. Yıl sonu ile alakalı öngörümüz yine aynı, 120-130 dolar seviyesine kadar tekrar agresif bir şekilde yükselebilir. Enerji krizlerinde tekrar bir sıkıntılı bir süreç var. Özellikle önümüzdeki hafta tekrar OPEC tarafındaki toplantılarda burada önemli etkiye neden olacaktır. Altının ons fiyatı 2 hafta önce biliyorsunuz 1615 dolar seviyesine kadar, 2,5 yılın en düşük seviyesine kadar sert bir şekilde geriledikten sonra hızlı bir toparlanmayla karşımıza çıktı. Geçen haftayı 1661 dolar seviyesinden tamamlayan altının ons fiyatı şu anda 1702 dolar seviyesi. Güçlü direnç seviyesi yukarıda 1715, devamında 1725 dolar seviyesi var. Özellikle 1715 ve 1725 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra Ekim ayı içerisinde yeni direnç seviyeleri görmeye devam edeceğiz. Gram altın TL fiyatını ekranlarda 1010 lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Gram altın TL fiyatı 1017-1025 lira aralığında şu an itibariyle yine biraz daha yükselişin devam ettiğini gözlemliyoruz. Gümüş fiyatlarındaki agresif yükselişler de çok önemli. Özellikle dün Ekim ayının ilk işlem gününde sadece bir günde %9 civarında sert bir şekilde yükselen gümüş fiyatları var karşımızda. Şu an itibariyle 21 dolar seviyesinde %1.21'lik değer artışıyla güne başladı. Dün bu yükselişler %9 civarındaydı. Şu anda %1.26'lık yani 21 dolarlık bir direnç seviyesiyle yine karşımızda.
Yine 21 dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldıkça bu yükselişlerin devam edeceğini göreceğiz. Ara ara kar satışları mutlaka düzeltmeler olabilir ama genel görünüm pozitif yönde olduğu için biz Ekim ayını beklediğimiz için gümüş tarafındaki performansında Ekim ayı itibariyle pozitif yönde olduğunu görüyoruz. Gümüşün gram fiyatını 12.52 lira seviyesinde olduğunu görüyorsunuz. Gümüşün gram fiyatı serbest piyasalarda şu anda hemen bakıyorum 13 lira seviyesinde olduğunu görüyoruz. Fiziki taraftaki fiyat 13 lira seviyesine kadar yükseldi. BİTCOİN tarafındaki yatay seyri yine korunmaya devam ediyor. 19.708 dolar seviyesinde sıra kripto paralara geldi. Burada hızlı bir toparlanma görebiliriz. Tahminimce 22.000 dolar direnci bu sefer yukarı yönlü kırılır ve bu yükselişlerin 23.500 dolar seviyesine kadar devam ettirebilir. O yüzden kripto para piyasasında yatırım yapacak arkadaşların da bu hafta ve önümüzdeki hafta bu fiyatlamaları yakından takip etmesi gerekiyor. Biliyorsunuz 18-22 bin dolar aralığında sıkışmıştı. Bu yatay seyrini uzun zamandır koruyordu. Artık 22 bin dolar seviyesini yukarı yönlü kırıldığını ve 23.500 dolar seviyesine kadar bu yükselişlerin devam ettireceğini görebiliriz. Genel itibariyle dolar endeksinde de bir satıcılı seyir hakim arkadaşlar. Doların uluslararası piyasalardaki seyrinde 111.33 dolar seviyesine kadar bir geri çekilme oldu. 110 dolar seviyesine kadar bu geri çekilmenin devam edeceğini görebiliriz. Dolar endeksi gerileyince küresel borsalarda ve emtia fiyatlarında, kripto paralarda ve paritelerde bir toparlanma oldu. Özellikle benimle birlikte Ekim ayını bekleyen yol arkadaşlarım Ekim ayının ilk işlem gününde paritelerde, emtia fiyatlarında ve kripto paralarda beklediğimiz bu yukarı yönlü hareketleri görmeye başladık. Ekim ayı itibariyle bu pozitif görünümün devam edeceğini, Kasım aylarında yeni rekorlar göreceğimizi de söyleyebilirim. Özellikle gram altın TL fiyatını çok merak eden arkadaşlar var. Gram altın TL fiyatı yeni zirveleriyle birlikte işte kademeli yükselişlerine devam edecektir. Kasım ayının ortaları gibi muhtemelen yeni zirveler göreceğiz. Ekim ayında bu yükseliş başladı. 1040, 1060, 1090 derken artık Kasım ayının ortalarında 1200-1280 lira seviyelerini görmeye devam edeceğiz. Yıl sonuyla alakalı öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Bu hafta Asya piyasaları kapalı, Japonya ve Çin piyasaları kapalı. Ancak Amerika'da yine resesyon risklerinin konuşulduğu bir süreci takip etmeye devam ediyoruz. Amerika Merkez Bankası Fed acil bir toplantı yapıyor, ara bir toplantı yapıyor, yeni bir süreç belirliyor kendine.
Tabii ki yine başta FED ve diğer merkez bankalarına uyarılar geldi. Kumar oynuyorsunuz, dikkat edin. Bu kadar yüksek faiz artırımları dünya piyasaları için, küresel piyasalar için çok çok iyi şeyler değil uyarıları geldi. Bu agresif faiz artırımlarının tamamen bir balon olduğunu, enflasyonla mücadelenin kolay olmadığını, özellikle bu süreçte insanları fakirleştirmek için bir sistem kurulduğunu zaten biliyorsunuz 9 aydan beri anlatıyoruz. Yani 9 aydır bugün itiraf edilen bütün her şeyi 9 aydır anlatıyoruz ve bizim için hiçbir şey sürpriz değil. Özellikle yine Haziran ayında hatırlarsanız Temmuz, Ağustos, Eylül ayları tatil aylarıdır. Ondan sonra Ekim ayıyla birlikte biz yeni yükselişlere, yeni rallilere başlayacağımız bir dönem olacak. Ona göre hazırlığınızı yapın, uyarılarım vardı. Yine bu uyarılarım geçerliliğini korumakta kıymetli arkadaşlar. Yine dün Türkiye Cumhuriyet, özür dilerim, TÜİK tarafından enflasyon rakamı açıklandı. Çok yüksek bir enflasyon rakamı. Bir önceki enflasyon rakamı %80.2 idi rakamsal değerde. %83.45 seviyesinde bir rakam açıklandı. Enflasyon rakamları yükselmeye devam ediyor. Tabii enflasyon rakamları yükselmeye devam ettikçe iş yeri kiralarında, konut kiralarında mutlaka yeni zamlar gündeme gelebilir. Tabii bununla birlikte asgari ücretlerde yıl sonunda yeni zam haberlerini, yeni ek ücret zamlarını hep beraber görmüş olacağız. Benim tahminimce asgari ücret tutarı 7250-7500 lira aralığında bir rakama tekabül eder ve dolayısıyla da 7250-7500 civarında yeni asgari ücret Türkiye'de artık uygulanma safhasına geçer diye tahmin ediyorum. Diğer önemli bir hususta yine Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini devam ettiriyor olması. Yine bu ayki toplantıda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz indirimlerine devam edecek. Belki bunu kalan süreçlerde her toplantıda 100 baz puan indirmek suretiyle de yapabilir veya tek bir kalemde de yapabilir. Ancak benim kişisel tercihim tek kalemde bu işi bitirmesi yönünde. Yani madem tek haneli bir faize odaklandınız, bunu belirlediniz. Her ay piyasanın etini koparacağınıza tek hamlede 300 baz puanlık bir indirim yapın. Tek haneli bir faize nasıl olsa belirlediniz. Bunu piyasaya gösterin. Herkes işine baksın modunda bir düşünce olursa daha isabetli olur. Ama her toplantıda 100 baz, her toplantı 100 baz olunca risk primimiz artmaya devam ediyor. Yabancı yatırımcılar ürküyor ve dolayısıyla da piyasalar olumsuz yönde etkilenmeye devam ediyor. Yine Dolar kurunda şu anda yukarı yönlü hareketlerin devam ettiğini görüyoruz. Dolar endeksi biliyorsunuz 114.75 seviyesine kadar yükselmişti. Şu anda dolar endeksi 111.26, yani dünyadaki doların aşırı bir şekilde değer artışı vardı. Şu anda dünyadaki dolar değerinin artışı yerine düşüşlere bıraktı. Ancak buna rağmen yurt dışı piyasalarda dolar TL kurunun 18.55-18.60 lira aralığında olduğunu görüyoruz. Yani dolar endeksinin gerilemesi içeride dolar TL kurunun düşüşünü etkilemedi veya bu düşüşler içeride görülmedi. O yüzden farklı politikalar uygularken sancılı bir süreçten geçtiğimizde tekrar gözlemliyorum. Tabii bu kadar kargaşanın içerisinde bir de konut kredi konut oranları ile alakalı düşüncemi size ifade etmiştim. Konut kredi faizlerini yine 0.99 olarak belirleyebilirler. Bir seviyesinin altında bir faiz oranı. Ancak bu bir seviyesinin altında konut kredisi kullanacak vatandaş olacağı anlamına gelmiyor. Şu an kamu bankalarında 1.20 civarında bir konut kredisi var ama uygulama safhasında öyle bir şey yok. Sadece ekranlarda rakam var ama uygulamada yok. Uygulamada konut kredisinin oranı kaç? %2.05 civarında. %2.05 civarının altında konut kredisi maalesef kullanamıyorlar. Bir de vatandaşlar bankaya gittiği zaman ister konut kredisi olsun ister ihtiyaç kredisi olsun paraya ulaşımını zorlaştırıyorlar. Para nakit kullandırmıyorlar, işlerine gelmiyor. Seçim süreci yaklaştıkça bütün muslukları açacaklar, bütün piyasaya nakit kullandıracaklar ama bunu bir anda yapacaklar. Şu anda maalesef kredi kullanacak arkadaşlar paraya ulaşamayacağını da düşünmesi gerekiyor. Yine ev ve araba fiyatları ile ilgili merak edilenler var. Bu düşüncemi diğer videolarımda sık sık ifade ettim. Ben araç fiyatlarında ve ev fiyatlarında bir düşüş beklemiyorum. Aksine yükselişler bekliyorum. Kira fiyatlarında da aynı şekilde. Dolar bazlı emlak fiyatları düşebilir. Dolar bazlı ama TL bazlı emlak fiyatlarının düşmeyeceğini veya TL bazlı araç fiyatlarının düşmeyeceğini tahmin ediyorum. Yine dün sosyal medya hesaplarımdan şöyle bir mesaj yayınladım size. Arkadaşlar, E-Devlet üzerinden paranızın olup olmadığını nasıl görebilirsiniz veya nasıl çekebilirsiniz? İki nedenli E-Devlet üzerinde, sistem üzerinde paranız olabilir. Bunun ilki şu, özellikle sigortalı çalışanlar malum sistem üzerinden bireysel emeklilik sistemine dahil oluyor ve maaşlarından otomatik olarak bireysel emeklilik BES hesabından otomatik çekilen maaşlardaki paralar hesabına yatıyor. Ama çoğu insan bunun farkında değil.
Yine E-Devlet sistemine girip Takas Bank yazdığınız zaman arama motoruna o BES hesabındaki tutarınızı görebilirsiniz. Eğer tutarınız varsa E-Devlet sayfasına Takas Bank yazdığınız zaman orada bir meblağ ve tutar görüyorsanız eğer bu sigorta şirketiyle irtibat haline geçebilirsiniz. Paranızı çekmek için bir talep oluşturabilirsiniz. İkincisi de devlet tarafından kişilere yatırılan paralar, ilaç parası olabilir, yol parası olabilir vesaire. Bu tür paralarda TC kimlik numaranız yattığı için E-Devlet sistemine giriyorsunuz. Yine arama motorundan bireysel arama tarafında bireysel arama yaptırıyorsunuz ve burada da eğer üzerinize bir para yatmışsa bunu görebiliyorsunuz ve en yakın PTT şubesinden de çekebiliyorsunuz. O yüzden kendi üzerine para yatan, kendi hesabına para yapan veya bireysel emeklilik sistemi üzerinden kişilerin hesabına para olan insanlar, maalesef milyonlarca insan bu tür hadiselere dikkat etmiyor ve milyonlarca para burada birikiyor ve daha sonra çekilmediği için de geri gidiyor. O yüzden E-Devlet sisteminde birincisi Takas Bank yazıyorsunuz. Üzerinize ait bir bireysel emeklilik hesabında oluşan biriken bir para var mı onu kontrol ediyorsunuz. İkincisi de bireysel ödemeler var mı? Arama motoruna yine bireysel ödeme yazıyorsunuz. Burada devlet tarafından size yatan bir para var mı yok mu kontrol ediyorsunuz. Eğer devlet size bireysel olarak para yatırmışsa bunu PTT'den, en yakın PTT şubelerinden çekebiliyorsunuz. Eğer bireysel emeklilik hesabına para yatmışsa ve bireysel emeklilikte paranız birikmişse bunu da o sigorta şirketine ulaşıp oradan çekmek için bir talep oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu konuya da dikkat çekmek isterim. Başka anlatacağım bir şey yok. Piyasalar yine dolar endeksinin gerilemesinden dolayı borsalarda pozitif süreç halen devam ediyor. Emtia fiyatlarındaki yükselişler devam ediyor. Yine devam edecek. Bu hafta problem yok gibi görülüyor. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Hayırlı işler.